Çok saygıdeğer fırıncım var. Sağ olsun bayat ekmekleri bize veriyor. Bu canların önüne şimdi kuru mamadan sonra ekmeklerini dağıttım. Ekmeği çok seviyorlar. Şimdi pidelerini de atacağım. Bu soğuk havalarda bu çocukların böyle güzel ekmekle doymasını da sağlıyorsunuz. Vereceğim çocuğum, beklesin de. İştahlı olan çocuklarıma fazla fazla veriyorum. Bunun da iştahı çok güzel. Mutlu oldu. Hadi onu götür yuvana ve ye. Evet. <laughs> Çok güzelsiniz maşallah. Hadi yuvanıza götürün ve yuvanızda yiyin bunları. Al çocuğum. Dumanı. Al kuzum. Al. Karabaş. Şu an elimi hissetmiyorum.